Ordu'da kent genelinde yapılan yatırımlar vatandaşların ve muhtarların yüzünü güldürdü. Korgan Muhtarlar Derneği Başkanı Yüksel Dere ve beraberindeki muhtarlar, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'i ziyaret ederek ilçelerine yapılan yatırımlar için teşekkür ettiler. İlçeye iki bin on dokuz yılından bu yana seksen dört milyon liralık yatırım yaptıklarını ifade eden Başkan Güler çalışmaların artarak devam edeceğini müjdeledi.
Korgan'la ilgili bayağı güzel projelerimiz var. Hem altyapısı, hem yolları, hem her şeyini yapıp suyu vesairesi. Peşinden de oraya bir süt merkezi. <clears throat> Yani sütle ilgili çok iddialı güzel çalışmalarımız var.
Evet başkanım.
Yani şimdi bazı yerleri özel olarak seçtik. Mesela Mesudiye'yi hayvan organize sanayi kuruyoruz orada. Mesela sizde de süt ve süt, süt ürünleri.
Evet.
Yani oranın başkenti olun. Yani merkezi olun. Şimdi bir de İstanbul'a kadar bir süt sistemi, e, süt soğuk zincir oluşturacağız.
Evet.
İstanbul'un sütünü Korgan'dan göndereceksiniz. Hem para kazanacaksınız. Hem de özel, onun için jersey inekleri dağıttık size biliyorsun.
Evet.
Şimdi onların e, bir kısmı gebe, hemen hemen hepsi. Şeyleri de ayrıca daha evvel alınan danalar da var. Şimdi o damızlıkları da tekrar geliştireceğiz. Yani bayağı, yani Türkiye'nin sayılı yerlerinden bir tanesi olacak. Yani Korgan.
İnşallah.
Tam seksen dört trilyon milyon şakır şakır para demişiz. seksen dört milyon. Yani e, hem de bu gerçekleşen, öyle cekcak değil. Yani yapacağız, edeceğiz filan hikaye değil yani. seksen dört milyon. E, Korgan'ın bütçesi on sekiz buçuk. Bütün maaşları, bütün her şeyi dahil on sekiz buçuk. Yani bunun içinde yatırıma ayırdığı ne kadar olur bilemiyorum. Yani zaten çoğu maaşa gidiyor, bilmem neye gidiyor. on sekiz buçuk. Yani bütün Korgan'ın belediyesinin parası on sekiz buçuk. Benim harcadığım seksen dört. Hani yapılıyor, yapılmıyor, az yapılıyor, çok yapılıyor falan hikayesi var ya. Bu şakır şakır ödenen yani. Ben size bir şey söyleyeyim. Ben sizin hiçbirinizin siyasi görüşünüzü bilmem. Ben bir ordu aşığı bir adamım. Korgan, Korgan'da öyle seviyoruz. Tamam mı? Sizin yani inancınız yahut işte mezhebiniz, partiniz, yani burada önemli olan buraya hizmet etmek. Ve ben de burayı uçurmak istiyorum yani. Her şeyle. Yani biliyorsun, onu da yaparız. Dolayısıyla bana proje getirin, tartışalım. Bunların e, artısını, eksisini, her şeyini konuşalım. İyi tarafını, kötü tarafını konuşalım. Yapmak niyetiyle yola çıkalım. Allah da nasip eder zaten.
Biz <clears throat> Korgan olarak E, mahallelerimize yaptığınız beton yol çalışmaları, sıcak asfaltları, stabilize asfaltlarımız için size çok çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. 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 Estağfurullah.
Bizim yıllardır e, çözülemeyen Sülük Gölümüz işte geçen yıl çözüldü. Ona çok teşekkür ediyoruz. Korgan'a verdiğiniz e, işin başında ben olmam hasebiyle de verdiğiniz süt sığırcılığı, Jersey ırkı süt sığırcılığı için, yani insanların gelir kapısı olması için çok uğraştınız.
Estağfurullah. Evet. Evet.
Ona çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, muhtarlarımız adına yine yolları için, yapılan yollarımız için tabii ki e, bitmiş değil ama her şey bir anda da bitmeyecek.
Estağfurullah. Tabii tabii.
Yapılanlara biz e, canı gönülden size çok teşekkür ediyoruz.
Es estağfurullah.
İnşallah devamlarını da diliyoruz.
Estağfurullah.
Biz e, her zaman siz ne dersiniz yanınızdayız.
Tabii tabii. Her zaman.
Muhtarlar olarak hepimiz arkadaşlarımızla irtibat halindeyiz.
Estağfurullah.
Ee, çok güzel şeyler oldu, çok güzel çalışmalarınız oldu. Allah sizden razı olsun.
Bunun içinde sekiz tane ağaç var. Biz bunları büyütüyoruz, büyütüyoruz. Fide oluyor, dağıtıyoruz. Şimdi ordu, ordunun, ordunun içme suyu hep dışarıdan geliyor. Mesela ben bunu sırf örnek olsun, Mesudiye suyunu şişeledim. Şey olsun, örnek olsun. Daha tesisi kurmadık ama tesis hazır. Mesela Korgan'da boşa akan suyu vardır.
Tamam da var. Var.
Var.
Çok güzel sularımız var.
Bak, bak şu kadar muhtarsınız. Uygun bu suyu bulun. Birbirinize kavga etmeyin. Tesise biz OSKİ ile analizini yapalım. Temizlenmesinde mesela kirli su dedin ya.
Evet.
Bunu akıtıyorsun. Bunun içinden geçiyor, filtre değil bu. Bunun içinde hem şeyler temizleniyor hem bakterileri temizliyor. Bizim ısırganlardan yapılan sıvı azot gübresi bu. Tamam mı? Sayacı, tamam mı? Şu beynini biz yaptık Ordu'da.
Evet.
Ve şimdi bu su sayaçlarını şu anda otuz bin tane ürettik. üç yüz bin tane üretebiliriz. Gelin ortak olun, yapalım. Yani ortak ol, kol koyalım, tamam mı? Yani yapmak istediğim şey şu. Şey, Korgan'da sıkışıp kalmayalım.
Açılalım.
Açılın. Tamam mı? Yani diyorum ki oturup önce bir yatırıma var mısın yok musun onu anlayalım, ondan sonra hesabını yapalım.
Var mı?
Ha, onu da
İnovasyon Merkezini, yüz doksan sekiz yeni iş makinesini, kendi çikolata markamızı, yeni sosyal tesisleri, taş ocağı tesisini, çok amaçlı spor sahalarını, bir milyon elli bin metrekare yeni yeşil alanı, Rüsumat No dört Gemi Müzesi'ni, atıl durumdaki iskeleleri, modern okul bahçelerini, katlı